yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört yılında M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan örgütü lağvetmesi koşuluyla umut hakkı için başvurması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grubun toplantısına konuşması için de bir çağrıda bulundu. Ekim tarihinden itibaren bu konu çok ciddi anlamda işlendi. Terörle bitirmek elbette herkesin birinci hedefidir ama nihayetinde neye evrileceğini e, tam olarak insanların böyle kafasında oturmuş değil. Türkiye'nin içinde bulunduğu süreç de biraz daha farklı bir bakış açısı getirmek istiyorum. Çünkü Türkiye'nin hep sanki tek tehdidi P K K'ymış gibi. Oysa değil. Türkiye'nin birçok tehdidi var ve en az P K K kadar bizim bir İŞİD tehlikemiz var. Şimdi ben size bugün İngiliz yayın organı Press T V'de yayınlanan bir haberi paylaşmak istiyorum. Çünkü bu haber üzerine açıkçası bu videoyu yapmak istedim. Türkiye'nin çünkü sadece biz P K K'ya odaklı biz terörle mücadeleyi yapıyoruz sanki. Ama İçişleri Bakanlığı esasında baktığımızda operasyonlarına bunun çok sayıda da İŞİD mensuplarına da operasyon yaptığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak P K K gibi Türkiye'de İŞİD anlatılmıyor. Muhatapları da kamu önüne konulmuyor. Dolayısıyla bu haberi paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü Türkiye'de çok yönlü bir terör operasyonları yürütülüyor ama en az P K K gibi halk da IŞİD'in de tehlikesini bilmek zorundadır. Bu haberi okuduktan sonra Türkiye'nin de bulunduğu durum benim için çok daha hassas bir e, hale geldi. Şimdi haberin manşeti şu şekilde. Birleşmiş Milletler Afganistan'daki DAEŞ örgütlenmesi güçleniyor ve Avrupa'daki Avrupa ötesi olan ülkelerde bir tehdit oluşturuyor diye bir manşet atmış. Birleşmiş Milletler'deki terörizmle mücadele eden birimler Afganistan'daki İŞİD örgütlenmesi bu süre içinde çok ciddi anlamda güçlendiğini, hem lojistik açısından hem de finans açısından da dışarıdan destek aldıklarını ve Avrupa'daki bu göç dalgasıyla giden insanlardan da irtibatları güçlendiği için daha fazla Avrupa'da da terör eylemlerinde bulunabileceklerini açıkladı. Son altı ay içinde DAEŞ finansal olarak da lojistik açısından da kabiliyet gücü arttığını ifade ediyor. Afganistan'da Nangarhar bölgesinde çok güçlü olduklarını ifade ediyor. Bu bizim için esasında şöyle çok önemli. Çünkü Nangarhar bu arada Pakistan'ın tam sınırında olan bir bölge. Türkiye için şöyle çok önemli. Afganistan'ın dünyaya yayılması için dört tane ana uyuşturucu hatları var. Maalesef maalesef İran üzerinden de Türkiye'ye geçen en büyük hatlardan bir tanesi Nangarhar'dan geçiyor. Dolayısıyla Türkiye bu yönden de çok ciddi tehlike altında. Çünkü biliyorsunuz iki bin on altı yılından itibaren İran sınırının üzerinden gelen Afganların geçmesi, çoğalmasıyla birlikte ülkemizde metafetamin ve Kaptagon Suriye'den ama metafetamin başta olmak üzere Afganistan'dan geliyor. Yani dolayısıyla metafetamin kullanımı da Türkiye'de çok ciddi artmış vaziyette. IŞİD'in örgütlenmesi de Afganistan'da ağırlıklı Nangarhar'da uyuşturucu hatlarında ana geçtiği yerlerden bir tanesi. Aynı zamanda haberde bu gruplar ağırlıklı Amerika ve İngiltere destekli olduğunu söylüyor. Yurt dışı eylemlerinde ciddi anlamda bir artış gösterdiklerini, hatta yirmi iki Mart iki bin yirmi dört yılındaki Moskova'daki e, terör saldırısının arkasında, yani yüz kırk beş kişinin öldüğü terör saldırısının arkasında e, Afganistan'daki örgütlenen IŞİD'ciler olduğunu söylüyor. İki hafta önce de Avusturya'daki yetkililer yine Avusturya'daki bir konser salonuna bir terör saldırısı düzenlemek üzere on dokuz yaşında bir genci yakalıyor. Ve bu on dokuz yaşındaki genç IŞİD terör örgüt üyesi, evinde baskın yapıldığında çok sayıda kimyasal madde, patlayıcı madde ve hazır kullanılmak üzere bombalar bulunmuş. Dolayısıyla Avrupa ciddi anlamda bir alarma geçmiş vaziyette. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres son işte Euro Futbol'da ve Paris Olimpiyatlarında çok ciddi IŞİD tehlikesi, IŞİD'in terör saldırısı tehlikesi olduğu için yüksek alarm niteliğinde perde arkası bir istihbarat çalışması yapıldığını ifade ediyor haberde. Aynı zamanda bir çağrısı var. Diyor ki tüm üye ülkeleri Afganistan'ın tekrar diğer ülkeleri etkileyen terör faaliyetlerinin merkezi hale gelmemesi için ve önlemek için bir araya birleşmeye çağırıyorum diyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Yardımcısı Vladimir Voronov ise geçen hafta Perşembe günü DAEŞ Batı Asya'da, Batı Afrika'da çok güçlendiğini ve yayıldığını ifade etmiş ve şu ifadede bulunmuş. Eğer bu gruplar daha fazla güçlenirse etki alanlarını Mali'den Kuzey Nijer'e kadar uzanabilir ve kontrol edebilirler bütün bu bölgeyi diye uyarıda bulunmuş. Haberin de son bölümünde Amerika'nın DAEŞ'i emperyalist hedeflerine ulaşmak için yarattığını ve şu an özellikle Suriye'de Y P G'nin kontrolü sağlamak için güçlendirdiğini ve özellikle Amerikan askeri üslerin orada varlığını devam edebilmesi için de Afganistan'daki IŞİD'cileri desteklediğini ve daha fazla lojistik ve finans desteğini sağladığını da haberde e, belirtiyor. Şimdi böyle bir durum var. Yani Birleşmiş Milletler şimdiden IŞİD'in yükseleceğini, tekrar bir tehlike olabileceğini, Avrupa ve Avrupa'daki yakın olan bölgelere de tekrar nüfuz edeceğini ve terör saldırılarında bulacağını açık açık şimdiden uyarıyor. Hatta ona karşı bir ortak bir mücadele edilmesi için uğraşıyor. Peki isterseniz öncelikle çok kısa bir şekilde IŞİD kimdi onu bir hatırlayalım. IŞİD esasında tamamen Amerika'nın ve e, İsrail'in hedeflerine ulaşmak için yaratılan bir terör örgütüdür. Ve çok özet olarak bunu söylüyorum çünkü hani hikayesi çok uzun esasında. Birinci amacı Amerikan askerlerinin ülkelere girmesi ve girmekle birlikte üsler kurması ve nüfuz etmesi. Yani esasında bir tehdit karşılığında işgal için bir zemin, bir meşruiyet yaratması.
E, girdikleri ülkede tamamen bir istikrarı bozma hedefliyorlar. İstikrar bozmakla birlikte mevcut hükümeti tamamen devirip kendi adamlarını ülkelerin başına getirmektir. IŞİD'in temel amacı tamamen işte İngiltere'nin, Amerika'nın, İsrail'in amaçlarına, çıkarlarına hizmet etmektir. Özeti bu. Şu ana kadar Irak, Suriye, Libya, Afganistan, Yemen, Mısır, Filipinler, Nijer, Tunus, Somali ve Gazze'de de faaliyette bulunmuşlar. Dikkat ederseniz bu saydığım bütün ülkelerde ya hükümetler devrildi, ya darbeler oldu, ya e, ayaklanmalar oldu ya da bir iç savaş halen devam ediyor. Dolayısıyla esasında az önce de belirttiğim gibi Amerikan üsleri oraya getirmek, askerleri e, oraya getirmek, ondan sonra da kalıcı istikrarsızlık sağlamak ki orada Amerika ülkelerin bütün doğal kaynaklarını kullanabilsin. Kurulduğu günden itibaren üç yüz otuz iki tane savaşta bulunmuş. iki bin on yedi yılında üç bin altı yüz yetmiş terör saldırısı düzenlemiş. yüzde kırk sekizi Irak'ta, yüzde otuz biri de Suriye'de. Yani bu ortalama her on bir günde bir terör saldırısı düzenlenmiş. Yani korkunç bir organizasyon. Suriye'de iki bin on iki yılından itibaren güçlü bir şekilde faal olmuş. Özellikle Amerika'nın işte Suriye'yi devirmek için ortaya çıkarttığı Timber Sycamore operasyonu neticesinde silahlandırdığı, örgütlendirdiği ve sahaya sürdüğü bir terör örgütü olarak karşımıza bugün geliyor. Aynı zamanda B B C'nin yayınladığı bir haberde Irak, Suriye, Libya, Mısır, Yemen, Arabistan, Nijer, Kafkasya, Afganistan, Filipinler, Somali de şu an aktif olarak örgütlüler, faaller ve her an bir terör eylemi yapabilirler. Çünkü aynı zamanda Avrupa'nın bu göç politikası ile birlikte de çok sayıda militan veya sempatizan Avrupa'ya sızmış vaziyette. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Çünkü biz uzun bir zamandır Türkiye'deki terör örgütü, terör tehdidi sadece P K K'ymış gibi bakıyoruz. Oysa değil. Türkiye'deki terör tehdidi P K K kadar IŞİD de çok çok önemlidir. Çünkü bunu nereden zaten görebiliyoruz? Bir, zaten Suriye ile sınır paylaşıyorduk. Daha sağlıklı e, sınır paylaşıyorduk ama iki bin on bir yılından itibaren sınırlarımız çok daha gevşek hale geldi ve biz iki bin on bir yılından itibaren Suriye Devleti ile sınır paylaşmıyoruz. Dolayısıyla e, geçirgen durumu çok daha farklı oldu. Bu videonun amacı şu esasında. Bakın, Türkiye'de sadece bugün işte yok DEM Parti işte P K K ile açıklama yapsın, Öcalan açıklamalar falan yapıyorlar ama bakın Türkiye'deki tek terör örgütü P K K değildir. Bugün Türkiye P K K'ya nasıl e, öncelik veriyorsa aynı zamanda IŞİD'i de Türk halkına bu şekilde anlatması lazım. Türkiye'de bugün IŞİD'in de siyasi uzantıları varsa onları da açıklaması lazım.
Yani çünkü terör terördür, terörist teröristtir, hain haindir. Dolayısıyla biz bugün Suriye'de yeniden yapılanma yapılırken şu an bakarsanız esasında Amerika destekli terör örgütleri ortada. Biz bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu durum sadece P K K bize tehdit değil, İŞİD'in de tekrar güçlenmesi bizim için de olağanüstü bir tehdittir. Bugün Birleşmiş Milletler'in e, yaptığı uyarı sadece Avrupa için değil, Türkiye için de çok geçerlidir. Çünkü sonuçta Avrupa'dan daha yakın bir sınır paylaşıyoruz teröristlerle. O yüzden bu videonun amacı esasında bir nevi bir çağrı gibi. Türkiye'nin tek terör sorunu P K K değildir. İŞİD de en az P K K kadar tehlikelidir ve aynı aynı şekilde kamuoyuyla paylaşılması lazım, bağlantıları da deşifre olması lazım ve kamuoyuyla kim IŞİD'le bağlantılıysa, eğer siyasi partiler varsa da onlarla birlikte aynen DEM Parti P K K ile nasıl bağlantılı olduğu deşifre edildiyse IŞİD'le de bağlantı olan siyasi partiler açıklanması lazım. E, bu çok önemlidir Türkiye'nin güvenliği için açıkçası. Çünkü bir zamandan sonra görüyoruz ki IŞİD ile P K K çok rahat iç içe geçip birlikte çalışabiliyorlar. Dolayısıyla yarın birleşip bize karşı daha güçlü bir e, düşman olarak da karşımıza gelebilirler. Teşekkürler.